Herkese merhaba. Bugün dokuzuncu sınıf coğrafya müfredatından yola çıkıyoruz ve gezegenimizi şekillendiren o temel güçleri, yani hava ve iklimi yöneten doğal sistemleri ve süreçleri şöyle bir masaya yatırıyoruz. Şu soruyla başlayalım mı? Çok ilginç değil mi? Bilim insanları on yıllar sonrasını öngörüyor ama gelecek salı ne olacağını tam kestiremiyor. İşte bu sorunun cevabı birazdan konuşacağımız çok temel bir ayrımda yatıyor. Hadi gelin bu işin sırrını beraber çözelim. Konuya en temelden, yani hava durumu ve iklim ayrımından giriyoruz. Bu ikisi aslında atmosfere bakmanın iki farklı yolu gibi. Biri anlık bir fotoğraf karesi, diğeri ise bütün bir filmin kendisi. Bakın, aradaki farkı şöyle düşünebilirsiniz. Hava durumu tam şu anda pencereden dışarı baktığınızda gördüğünüz şeydir. Güneşli mi, yağmurlu mu? Anlık ve çok değişken. İklimse, diyelim ki Antalya'nın neden genelde kışın ılıman olduğunu, Erzurum'un neden soğuk olduğunu açıklayan o genel karakterdir. Yani kısacası gardırobunuzu iklim belirler ama o gün ne giyeceğinizi size hava durumu söyler. E tabi bu iki farklı bakış açısı iki ayrı uzmanlık alanı demek oluyor. Meteorologlar, yani hava bilimciler bize önümüzdeki birkaç günün hikayesini, o kısa metraj filmi anlatır. Klimatologlar, yani iklim bilimcilerse gezegenin ikliminin on yıllar, hatta yüzyıllar içindeki o büyük destanını, o uzun metraj filmi inceler. Tamam, şimdi büyük resme odaklanalım. İklim dediğimiz şey tek bir unsurdan ibaret değil. Aslında o, birbiriyle sürekli etkileşim halinde olan inanılmaz karmaşık bir motor. Gelin şimdi bu motorun en önemli parçalarını, yani sahadaki kilit oyuncuları tanıyalım. İşte karşınızda sahadaki beş büyük oyuncu: hava, su, buz, kara ve yaşam. Yani bilimsel adlarıyla atmosfer, hidrosfer, kriyosfer, litosfer ve biyosfer. Bu beşli, gezegenimizin iklimini yöneten, bitmek bilmeyen karmaşık bir dans sergiliyor. İlk oyuncumuz hidrosfer, yani su küre. Okyanusları gezegenimizin devasa, şarj edilebilir bir bataryası gibi hayal edin. Güneş enerjisini emiyor, depoluyor ve okyanus akıntıları sayesinde bu ısıyı ekvatordan alıp kutuplara taşıyor. Böylece dünyanın ne aşırı ısınmasına ne de aşırı soğumasına izin veriyor. Yani iklimin en önemli dengeleyicilerinden biri. Sırada kriyosfer var, yani buz küre. Eğer hidrosfer bir batarya ise kriyosfer de gezegenin dev aynasıdır. Yüksek yansıtıcılığı, yani bilimsel adıyla albedosu sayesinde gelen güneş ışığının önemli bir kısmını hiç emmeden doğrudan uzaya geri gönderir. Bu da gezegenin serin kalmasına yardımcı olur. Tabii eriyen buzulların deniz seviyesini yükseltmesi ya da donmuş toprakların çözülmesinin atmosfere sera gazı salması gibi başka kritik rolleri de var.
Litosfer, yani taş küre. O belki de en yavaş hareket eden oyuncu. Ama etkileri muazzam. Bir düşünün, dağ sıraları rüzgarların yönünü değiştirir, yağış rejimlerini belirler. Ya da bir volkanik patlama atmosfere tonlarca gaz salarak iklimi yıllarca etkileyebilir. Yani litosfer milyonlarca yıl ölçeğinde iklimi şekillendiren o sessiz, devasa güç. Ve tabii ki biyosfer. Yani yaşamın ta kendisi. Bitkiler, hayvanlar, insanlar, bizler bu sistemde sadece etkilenen pasif gözlemciler değiliz. Hayır, fotosentezle karbondioksiti depolayan ormanlardan, okyanus kimyasını değiştiren mikroorganizmalara kadar yaşamın her parçası iklimi aktif olarak şekillendiriyor. Ve son oyuncumuz atmosfer, yani bütün bu hava olaylarının yaşandığı sahne. Şimdi bakın, havanın yüzde doksan dokuzu azot ve oksijenden oluşuyor. Ama asıl sihir, iklimi yöneten o inanılmaz denge, geriye kalan o küçücük yüzde birlik dilimde saklı. Su buharı, karbondioksit, metan gibi gazlar. İşte bu gazlar gezegenin ısısını bir battaniye gibi tutarak yaşamı mümkün kılıyor. Bu yüzden o yüzde birlik dilimdeki çok küçük değişiklikler bile bütün sistemde devasa etkilere yol açabiliyor. Oyuncuları tanıdık. E, o zaman şimdi de oynadıkları oyunun kurallarını öğrenme zamanı. Yani havamızı ve iklimimizi oluşturan o temel değişkenler neler? Onlara bakalım. Her şey aslında bu dört temel değişkene dayanıyor. Sıcaklık, hava basıncı, rüzgar ve yağış. Meteorologların ve klimatologların her gün takip ettiği, analiz ettiği ve tahmin etmeye çalıştığı temel unsurlar işte bunlar. Peki bir yerin sıcak veya soğuk olmasını ne belirler? Aslında pek çok faktör var. Mesela enlem, yani güneş ışınlarının geliş açısı. Ya da yükselti, biliyorsunuz yükseldikçe hava soğur. Denizlerin sıcaklığı dengeleyen o ılımanlaştırıcı etkisi var. Hatta şehirlerdeki beton ve asfalt yüzeylerin yarattığı o ısı adaları bile etkili. İşte bütün bunlar bir araya gelerek dünyanın o karmaşık sıcaklık haritasını oluşturuyor. Hava basıncı adeta gökyüzünün bize ne getireceğini fısıldayan bir güç. Kural çok basit, alçak basınç varsa hava yükselir, yükselen hava soğur ve içindeki nem yoğunlaşarak bulutları, ardından da yağışı oluşturur. Yüksek basınçta ise tam tersi, hava alçalır, ısınır ve bulutları dağıtarak bize açık pırıl pırıl güneşli bir gökyüzü bırakır. Rüzgar nedir? En basit tanımıyla havanın yüksek basınçtan alçak basınca doğru akmasıdır. Bu hareket farklı ölçeklerde olur. Mesela alizeler gibi bütün gezegeni saran sürekli rüzgarlar var, musonlar gibi mevsimlik olarak yön değiştirenler var ve bir de hepimizin bildiği deniz kenarında hissettiğimiz meltemler gibi yerel esintiler var. Peki yağmur ya da kar nasıl oluşur? Aslında bunun üç ana yolu var. Birincisi, ısınan havanın bir balon gibi yükselip soğumasıyla oluşan yükselim yağışları. İkincisi, nemli havanın bir dağ yamacına çarpıp tırmanmaya zorlanmasıyla oluşan yamaç yağışları. Ve üçüncüsü, belki de en sık duyduğumuz sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşmasıyla oluşan o meşhur cephe yağışları.
Sistemin normalde nasıl işlediğini anladık. Peki ya sınırlar zorlandığında ne olur? Sistem çığırından çıktığında işte o zaman aşırı hava olaylarından bahsetmeye başlarız. Bir hava olayını aşırı yapan nedir diye sorarsanız, kısacası normalin çok ama çok dışına çıkmasıdır. İstatistiksel olarak nadir görülen, şiddetiyle, süresiyle ve etkisiyle alışılmışın çok ötesine geçen sıcaklıklar, yağışlar veya fırtınalar işte bu kategoriye giriyor. Ve bu sayı, bu Türkiye'de sadece iki bin yirmi üç yılında kaydedilen rekor sayıdaki aşırı hava olayını gösteriyor. bin dört yüz yetmiş beş. Grafiğe şöyle bir baktığımızda durumun ne kadar çarpıcı olduğunu daha net görüyoruz. Bakın, iki bin on sekizde dokuz yüz otuz beş olan aşırı hava olayı sayısı sadece beş yıl sonra iki bin yirmi üçte bin dört yüz yetmiş beşe fırlamış. Bu sadece bir rekor değil, aynı zamanda son yıllarda yaşanan ve giderek hızlanan bir artış trendinin de çok net bir göstergesi. Bu analizimizi, modern bilimsel anlayışımızı insanlığın o kadim ihtiyacına bağlayarak toparlayalım. Teknolojinin olmadığı zamanlarda atalarımız, bitkilerin ne zaman çiçek açtığına, hayvanların davranışlarına, bulutların şekline bakarak, yani halk meteorolojisi dediğimiz yöntemle yarının havasını anlamaya ve tahmin etmeye çalışıyordu. Ve bu da bizi son ve en önemli sorumuza getiriyor. Gözlemlerden elde edilen o kadim bilgelikten, uydu verileriyle desteklenen modern bilime uzanan bu yolculukta şimdi yepyeni bir döneme giriyoruz. Gezegenimizin iklim sistemi daha güçlü, daha enerjik ve daha öngörülemez hale gelirken bizim havayla olan ilişkimiz de nasıl değişmeli? Üzerine düşünmeye değer bir soru.